Kıymetli izleyicilerimiz, bugün meal, meal bölümümüzde Al-i İmran suresini okuyoruz. Ali İmran demek İmran ailesi. Al aile demek. Ali İmran, İmran ailesi. Sureye adını veren de aynı zamanda bu aile. Şimdi şu ayeti okuyalım ve buradan başlayalım. Bugün sizinle epeydir sohbet etmediğim için sizinle konuşmayı da özledim.
Eyvallah.
Dolayısıyla biraz karşılıklı yapacağız bunu, olur mu?
Olur.
Allahu Teala Al-i İmran suresi otuz üç ve otuz dördüncü ayette şöyle buyuruyor. İnna Allahe istafâ Adem ve Nuhan ve âle İbrahim. Allah Adem Aleyhisselam'ı, Nuh Aleyhisselam'ı, İbrahim ailesini ve âle İmrane alel alemin ve İmran ailesini çağdaşlarına üstün kıldı ya da alemlere üstün kıldı. Şimdi Hazreti Adem peygamber. Hazreti Nuh Aleyhisselam peygamber, insanlığın ikinci atası. Hazreti İbrahim peygamberlerin atası. İmran ailesi kim? Öyle değil mi? Hazreti Adem, Hazreti Nuh ve Hazreti İbrahim'le aynı satırda ve dördüncü olarak zikre değer şey nedir? Merak eder misiniz? İşte surede adını vermiş. İsim neydi kanun? Hı? Kayan. Ali İmran, hiç merak eder misin? Ali İmran suresi. İmran ailesi. Kim bu İmran ailesi? Hı? Allah razı olsun, sen tecrübelisin. Direkt soruyu bana yönelterek kaytarmış oldun. Yoksa ben soracaktım. Kıymetli izleyicilerimiz, öyle ya Ali İmran suresi diye bir sure okuyoruz. İmran ailesi. Ve bu aile üç peygamberle beraber zikredildi. İlginç değil mi? Hazreti Adem insanlığın atası. Hazreti İbr- e, Nuh ikinci ata. Hazreti İbrahim peygamberlerin atası. Yani niye zikredildiklerini anlamak zor değil. Ama İmran ailesi kim bunlar?
Hemen mi söyleyeyim yoksa okuyalım sonra mı öğrenelim?
Nasıl isterseniz.
Az sonra. Şimdi ayetler okumaya devam ediyoruz. Kim bu İmran ailesi? İmran, Hazreti İsa'nın dedesi. Yani anne tarafından babası olmadığı için Hazreti Meryem'in, kıymetli izleyicilerimiz, babasının adı İmran. Dolayısıyla İmran ailesi de Hazreti Meryem'in ailesi. Hazreti Meryem'in ailesi Hazreti Adem, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim'le aynı satırda, aynı çizgide peygamber olmamalarına rağmen zikredilmiş. Şimdi bu akşamki, bu gece dersimizde arayacağımız şey şu. Bu aileyi, bu üç peygamberin yanında zikre değer ne özellikleri var? Soru bu. Bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız inşallah. İz kâlet imra'etu İmrâne Rabbi. İmran'ın hanımı şöyle dedi. İnni nezartu leke mâ fî batni muharraran. Karnımdakini özgürce sana adadım ya Rabbi. Fetekabbel minni, onu kabul et. Şimdi kıssa şu kıymetli izleyicilerimiz. Hazreti Meryem'in babasının adı İmran, annesinin adı Hanne. Hanne Kur'an'da geçmiyor ama hadislerde var, tarihimizde var. Bir de Kitab-ı Mukaddes'te çok zikrediliyor Hanne. Ee, Hazreti İsa'nın annesi Meryem, Hazreti Meryem'in babası İmran, annesi Hanne. Hazreti Meryem'in annesi Hanne yüz yaşında yaklaşık. Babası da öyle, çocukları olmamış. Bir gün bir kuşun ağzından çıkardığıyla yavrusunu beslediğini görmüş. Ve yüreğinden bir şeyler kopmuş. Yaşına, kocasına, tıbbi durumuna bakmadan demiş ki ya Rabbi bana da bir evlat ver. Pazarlıksız. Kabul olur mu olmaz mı diye hiç tereddüt etmemiş. Allah'ım bana da bir evlat. Kalpten, yürekten. Ve bir süre sonra öğrenmiş ki hamile kadın. Allah duasını kabul etmiş. yüz yaşından sonra. Tıbben çocuğunun olması mümkün olmayan bir yerde. Hamile olduğunu öğrenince ne yapacağını şaşırmış. Ya Rabbi sen beni duydun, bana icabet ettin, bana nasip ettin. O da demiş ki ya Rabbi karnımda ne varsa çocuk onu sana adadım.
O zaman çocuk adamak demek milattan önce dokuz yüz yetmiş ile dokuz yüz altmış üç yılları arasında Hazreti Süleyman Aleyhisselam Beytül Makdis'i, şu andaki Süleyman Mabedi'nin Mescid-i Aksa'yı inşa etti. Yeryüzünde ilk defa Mescid-i Aksa Hazreti Adem dönemi yapılmıştı. Nuh tufanı yıkıldı. İkinci yapılışı Hazreti Süleyman dönemi, milattan önce dokuz yüz yetmiş altmış üç, yedi yılda. Sonra milattan önce beş yüz seksen altıda Babil kralı Buhtunnasır, Nabukadnezar yerle bir etti. Milattan önce yirmide Yahudiye kralı Herod, Büyük Herod ikinci mabedi inşa etti. Dolayısıyla bu ikinci mabede e, çocuğu verirler. Çocuk orada mabedin hizmetinde bulunur. Buna da çocuğu Allah'a adamak denir o gün için. Ama erkek çocukları mescide hizmetçi olarak verilir, kız çocukları verilmez. Karnındaki kız mı erkek mi bunu bilmeden duasının kabul olduğunu anladığı anda Ya Rabbi dedi, özgürce ben çocuğumu sana adadım. Fetekabbel minni, bunu benden kabul et. Yani şimdi bu kadarla geçemeyiz bunu. Hazreti Meryem'in annesi Hanne çocuğumu adadım dedi ama çocuk kız mı erkek mi bilmediğinden kocası İmran'ı bir düşünce aldı. Bu çocuk kız olursa ne yapacağız biz? Mescide veremeyiz, adağı yerine getiremeyiz derken İmran da Beytül Makdis'in, Süleyman Mabedi'nin, Mescid-i Aksa'nın imamlarından biri. Kahrından ölmüş, vefat etmiş. Allah bütün ölmüşlerimize, ahirete göçenlere rahmet eylesin. Belki bugün seneyi devriyesi olanlar da vardır. Şu anda bizi izleyen, kalbinden kim kimin adını geçiriyorsa onların hepsine Allah rahmet eylesin. Recep Demir abimin de bugün seneyi devriyesi, ona da Allah rahmet eylesin. Kimin bir ahirete göçeni varsa Allah hepsine rahmet eylesin. Makamlarını cennet eylesin. İmran vefat etmiş. Hanne, yani Hazreti Meryem doğmadan babası vefat etmiş. Anne karnında. Şimdi daha kıssanın devamına bakmadan sorumuzun cevabını bulduk. Niye bu aile peygamberlerle aynı satırda zikredildiler? Çünkü adak değerini adandığı kapıdan alır.
Adak değerini adandığı kapıdan alır. Her gün herkes kendini bir kapıya adamıştır bu dünyada. Herkes bir yere adanmış. Hepimizin, hiç kimsenin ömrü kendine ait değil. Herkes bir yere adamış. Sabahtan akşama kadar hepimiz adandığımız kapıların önündeyiz. Adak değerini adandığı kapıdan alır. Dolayısıyla Allah'a adanmış bir hayat, bir niyet, bir kalp var burada. Sana adadım ya Rabbi. Adanmışlık var. Allah kendi kapısına, kendi yoluna adananlardan eylesin bizleri. Kimi bir arabaya adar kendini, kimi bir eve adar kendini. Ömrü onun yolunda geçer. Mesela bazı sanatçılar vardır, onları görünce çıldırır mesela bazı gençler. Öyle değil mi? Kendini ona adamıştır. Zihni, dünyası o kadar, penceresi o kadar. İnsanın iç dünyası ne kadar büyük ve genişse anlam dünyası, kendisini öyle bir yere adar. Allah en yüce, en büyük olan olduğu için, dolayısıyla Allah'ın kapısına adananlar değerlerini Allah'tan alırlar. Karnımdakini sana adadım ya Rabbi. Soru bu. Biz kime ve neye adadık kendimizi? Ben, sen, o, hepimiz. kırk sene geçti. kırk yıldır kime hizmet ediyorum ben? Hangi kapıya? Kime adadım? Ömrüm nerede geçiyor? Kıyamette Allah hepsinin hesabını soracak bize. Kimin yolunda çürüttün bu ömrü? Saçları nerede arttı? En çok neyi dert ettin? Sabahlara kadar seni ne uykusuz bıraktı? Eğer Allah'ın kapısına adandınsa mükafatı lehum ecruhu inde rabbihim. Mükafat Allah'a ait. Kıyamette denecek ki kim kime kul olduysa gitsin mükafatını ondan alsın. Kim hangi kapıya adandıysa gitsin ondan alsın. Fetekabbel minni. Ben adadım. Daha ne yapayım? İbadet ettim, zekatımı verdim, namaz kıldım, oruç tuttum. Hayır. Bir de Allah kabul etmek zorunda değil ki. Fetekabbel minni. Kabul et ya Rabbi. Demek ki namaz kıldık, kabul et ya Rabbi. Çünkü ben sana layık kıldım mı kılmadım bilmiyorum ki. Seni övmekten acizim. Oruç tuttum. Nasıl bir şey yapmış sayarım kendimi. Senin bana verdiğin rızkı infak ettim. Kabul et ya Rabbi.
İnneke entes semi'ul alim. Sen işiten ve bilensin. Felemmâ vadâthe. Çocuğu dünyaya getirdi Meryem'i. Galet Rabbi inni vadâtuhâ unse. Rabbim onu kız doğurdum dedi. Vallahu a'lemu bime vadât. Oysa ki Allah onun ne doğurduğunu biliyordu. Ve leyse zekaru kel unse. Kız erkek gibi değildir dedi. Niye? Çünkü o gün Süleyman Mabedi'nde, bugünkü Mescid-i Aksa'nın yerinde Yahudilerin e, Sadukiler ve Ferisiler diye iki mezhebi var. Dini kullanarak, e, Tevrat tahrif edilmiş, kullanarak toplumu sömürmüşler. İki tane mezhep var orada. Yani toplum yozlaşmış. Zaten Peygamber Hazreti Zekeriya hem Hazreti Zekeriya hem de Hazreti Meryem'e çok çektirecekler. Böyle yozlaşmış, dini ticaretlerine alet etmiş bir topluluk var. Şimdi o gün Tevrat'ın hükümlerine göre, affedersiniz, hayvanların iç yağları yasak. Hazreti İsa peygamber olarak geldiğinde Yahudilere imtihan için hayvanların iç yağının yenmesi helal diyecek. Böylece Süleyman Mabedi'ndeki bu iki dini sınıf ayağa kalkacak. Niye? Çünkü iç yağları normalde helal. Onlar haram demişler. İnsanlar hayvanları kesince affedersiniz iç yağlarını getirip mabede veriyorlar. Ne yapıyorlar? Onları eritiyorlar. İnsanlar aydınlanma ihtiyacını kandillerle sağlıyorlar. İç yağlarının eritildiği yağlar kandil yağı olarak kullanılıyor. Yani enerji sektörü mabedin elinde. Dolayısıyla Hazreti İsa gelip bu haram değil, siz bunu elinizle yazıp haram kıldınız deyince ne diyor bu diyorlar ya, enerji sektörünü elimizden alacak, pat kafasına biniyorlar. Güncelleştirin. Orta Doğu, dünya vesaire, savaşlar şu bu bakınca aslında insanların kavgaları hep aynı şey. Mabettekiler İsa Aleyhisselam'a düşman oluyorlar. Niye? Diyor ki, bütün herkes kandil yağlarını mabetten satın alıyor o gün Yahudilerden. Dolayısıyla bunlar helal der ki herkes yiyor, kimse mabede getirmiyor. Yani kız çocuğunu kabul etmezler diye endişeleniyor. Hazreti Meryem diyor ki ve inni semmeytuha Meryem. Hazreti Meryem'in annesi Hanne, adını Meryem koydum. Ve inni u'izuha bike ve zürriyeteha mineşşeytanirracim. Meryem'i ve soyundan gelenleri de kovulmuş şeytanın şerrinden sana ısmarladım ya Rabbi. Bu ayetten yola çıkarak fessirler, ilim adamları derler ki bu ayet şunu gösteriyor. Çocuk eğitimi anne karnından başlar.
Niye? Çünkü bu ayetin ifadesi şöyle. Dedi ki Meryem'in annesi, hem Meryem'i soyundan gelenleri, yani daha doğmamış olanları bile şeytandan e, sakındırmak nasıl olur? Helal rızıkla beslenerek. Dolayısıyla vücudumuzda dolaşan kan helal rızıklardan vücudumuza gelirse, helal beslenen insanlar ibadetlerden keyif alırlar, huzur duyarlar. فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا. Allah güzel bir kabulle bu adağı kabul etti. Allah'a sunulmuş iyi niyetle bir adak kabul etti Allah. Onu e, güzel bir şekilde yetiştirdi. Bir bitki gibi. Bu ayette Hazreti Meryem bir bahçede biten güle benzetiliyor. Hazreti Zekeriya da onun bahçıvanı. Allah bu adağı kabul etti. Onu güzel bir gül gibi yetiştirdi. Onun bakımıyla da, yani e, bahçenin bahçıvanı da yetiştiricisi de Hazreti Zekeriya. Demek ki hiç kimse tek başına yetişemez. Her gül bahçesine bir bahçıvan gerekir. Kabiliyetine, karakterine göre. Bu da insanların birbirlerine ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Mutlaka bir nasihat edenimizin olması lazım. Bize bir yol gösterenin olması lazım. Bahçıvan olmazsa dikenlerin arasında gül ezilir kalır. Bahçıvan nedir? Dikenleri budar, güller daha yetişsin diye. Mutlaka herkesin nasihate, yol göstericiye, iyi arkadaşa ihtiyacı var. Kullema dehale aleyha Zekeriyel mihrab. Hazreti Meryem dünyaya geldi ve mescidin e, Süleyman Mabedi'nin, bugünkü Mescid-i Aksa'nın içinde ona bir yer yaptılar. Şimdi Meryem suresinden kıssayı takip edelim. Vezkur fil kitabi Meryem, kitaptan Meryem'i de an. Şöyle bir ayağa kalkayım hem de. Kitaptan Meryem'i de an. İzin tebedet min ehliha mekanen şarkiyye. Evinden ayrıldı, mescidin doğusuna çekildi. Fettehadet min dunihim hicaben. İnsanlarla arasına bir perde çekti. Fe arselna ileyha ruhana. Biz ona Cebrail'i gönderdik. Fetemessele leha beşeren seviyye. Bir erkek şeklinde göründü ona.
Galet inni e'udhu birrahmani minke in kunte takiyye. Hazreti Meryem dedi ki Rahman olan Allah'a sığınırım senden. Allah korkusu varsa uzak dur benden. Kale inneme ene rasulü rabbik. Melek dedi ki korkma, ben Allah'ın peygamberiyim. Li ehebeleki gulamen zekiyye. Sana tertemiz bir erkek çocuğu müjdelemeye geldim. Galet enne yekunu li gulamun. Benim nasıl çocuğum olur? Ve lem yemsesni beşerun ve lem eku bagiyye. Hiçbir beşer dokunmadı bana. Ben azgınlardan da değilim. Kâle kezalik. Kâle rabbuki huve aleyye heyyin. Rabbin için kolaydır bu. Ve linec'alehu ayeten linnâs. İnsanlar için bir belge kılacağız onu. Yani Hazreti İsa insanlar için bir belge. Nasıl belge? Hazreti Meryem'in rahminde Hazreti İsa dünyaya geldi. Babaya ihtiyaç duymadan. Toprak ana rahmi görevini görecek ve insanlar yattıkları yerden sura üfürüldüğünde dirilecekler. Ölümden sonra dirilmenin nasıl olacağına bir belge olsun diye Allah Hazreti İsa'yı yarattı. Rabbin için bu kolaydır. Şimdi tekrar dönüyoruz buraya Al-i İmran suresine. Kullema dakhala aleyha Zekeriya'l mihrab. Hazreti Zekeriya bazen yanına giriyor Hazreti Meryem'in. Bakıyor ki mevsiminde olmayan meyve sebzeler var. Kâle ya Meryemu ennâ leke hâzâ? Nereden bunlar Meryem? Kâlet huve min indillah. Allah'tan. İnna Allaha yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Allahu vâsi'un. Allah servetinde sınırsızdır. Dilediğini hesapsız verir. Ya Rabbi bizi hesapsız rızıklandır ya Rabbi. Çünkü biz aciziz ya, isterken de az isteriz, hesaplı isteriz. Biz cimriyiz ya, senden de az isteriz. Ya Rabbi sen mülkünden, hesap etmediğimiz yerlerden bizi rızıklandır. Rızık dediğimiz şey sadece maddi şey de değildir. Rızık, hidayet de bir rızıktır. Oruç tutabilmek de bir rızıktır. Nasihat de bir rızıktır. Mesela yiyecek olunca insanlar hücum ederler. Para olsa hücum ederler. Nasihat eden biri de rızıktır bize. Yasin suresini hatırlayayım, hatırlayalım. Estaizu billah. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى. Uzaktan bir adam koşarak geldi. Dedi ki, ey kavmim, peygamberlere tabi olun. Kim bu uzaktan gelen adam? Siz seyahatlere çıkıyorsunuz ya. Hiç duydunuz mu Hatay'da?
Ee, şey var değil mi? Ee, abi ne içecek?
Habibi Neccar diyorlar değil mi? Ayeti böyle sınırlandırabilir miyiz?
Kur'an kişilerden bahsetmez. Kur'an elbise diker, kime uyarsa o giyer. Mesela hemen tefsirlerimiz ya da hani hocalarımız şöyledir. İşte bu ayet Habibi Neccar'ı anlatıyor. Habibi Neccar'ı anlatsaydı ayet derdi ki Habibi Neccar koşarak Hatay'a geldi derdi. Biz de anlardık. Uzaktan gelen adam kim? Kim sence? Harun?
Hazreti İsa mı?
Hazreti İsa. Sen hiç duydun mu Yasin uzaktan gelen bir adamı? Gördün mü sen? Sen gördün mü? Hakkı abiye nezaketen sormuyorum. Minareden okunan ezandır uzaktan gelen adam.
Eyvallah.
Allahu Ekber diye sesleniyor bize. Günde beş defa sesleniyor bize. Haydi felaha, haydi namaza. Cenaze, gazetelerin ilan sayfaları var. Cenaze ilanları, vefat, acı kaybımız. Uzaktan gelen adamın sesi onlar. Gazete ilanı ne diyor? Ben gittim ama size de sıra gelecek. Ansızın siz de gideceksiniz. Ama biz o sayfaları çevirirken ya kim ölmüş? Meşhur mu değil mi? Çelek göndersek mi? Ziyarete gitsek mi? Haykırıyor bize gazete sayfasından. Öleceksin. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Ahmet sen de öleceksin bir gün inşallah. Hepimiz öleceğiz. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Resulullah Aleyhisselam'a diyorlar ki öleceksin. Allah buyuruyor ki senden önce hiçbir beşere ebedi kılmadık. Efe in mitte fehumul halidun. Sen öleceksin de onlar ebedi mi kalacak? Herkes ölecek. Hepimiz öleceğiz. Ansızın. Şu anda biz yayın yapıyoruz. Kim bilir bir gün biri yayın yapacak. Diyecek ki Erkan'ın ruhuna Fatiha. Mutriba'nın ruhuna Fatiha. Hiç, bir dahaki Ramazan'ı görecek miyiz bilmiyoruz. Gazete ilanlarındaki vefat haberleri, uzaktan gelen ses haykırıyor bize. Öleceksiniz. Akşam bir dostum, bir büyüğüm, abim anlattı. Diyor ki bir gün çok meşhur bir cenazeye gittik. Nasıl bir kalabalık, nasıl bir kalabalık. Kilometrelerce trafik. Gittik diyor zar zor. Öğlen namazı. İçeri bir girdim diyor. Üç kişi cemaat var. İmam, müezzin ve ben. Ama dışarıda binlerce insan. Ama içeride üç kişi. O musallada oradaki rahmetli haykırıyor cenaze. Öleceksiniz, fanisiniz. Bakın bugün bana ağlıyorsunuz ama yarın herkes yatacak. Ama kimse duymuyor onu.
Diyorlar ki Sultanahmet Camisi'nin etrafında iğne atsan yere düşmez. Akşam bir hoca arkadaşımız diyor ki iğne atsan yere düşmez. İçeri nasıl diyorum? İçeri bomboş. Dışarı iğne atsan yere düşmez, içeri bomboş. İçerideki imam hatimle kıldırıyor belki. Minareden uzaktan sesleniyor ama duyan var mı? Sabah ezanları okunuyor, camiler bomboş. Daha da uzağa gitmeye gerek yok. Biri bize nasihat ettiğinde aklımıza hep bu ayet gelsin. Biz nasihat sevmeyiz. İnsandır böyle. Kapatıyoruz kepekleri. Biri bize güzel bir şey söylüyorsa bilelim ki uzaktan gelen sestir işte. Yasin'i okuyunca o uzaktan gelin peygamberlere tabi olun diyene karşı gelenlere kızıyoruz ya. Belki biz de aynı pozisyona düşüyoruz. Dinlemek istemiyoruz kimseyi. Uzağa gitmeye de gerek yok. Uzaktan gelen ses hiç de uzakta değil, kendi içimizde. Vicdanın sesi diyoruz ya, o vicdanın sesi Yasin'de anlatılan uzaktan gelen ses. Allah'ın sesi içimizde. Aslında hepimizin içinde o ses haykırıyor bize. Yapma diyor, yap diyor. İçeriden bir ses. O ses bizim içimizde. Ama duymak lazım bütün bunları. Öyle değil mi?
İnşallah diyorum.
Rızık işte bunların hepsi ama kıymet bilmek lazım. İşte Hazreti Meryem, annesi Hanne, babası İmran. Annesinin duası, duanın tecellisi, tecelli sonucunda da Hazreti Meryem ve Hazreti İsa geliyor işte. Demek ki duayı asla önemsiz görmemek lazım. Dua Allah'la konuşmak demektir. Bunu da söyleyip ara verelim inşallah. Şimdi Resulullah Aleyhisselam veda haccına gidiyor. Orada Kur'an'ın son ayeti indi, vahiy kesildi. Hazreti Ebu Bekir bir kenara çekildi, ağlamaya başladı. Resulullah Aleyhisselam neden ağlıyorsun dedi. Ya Resulallah, Kur'an'ın son ayeti indi, vefatınız yaklaştı, onun için ağlıyorum deyince Resulullah Aleyhisselam üzülme dedi. Hani vefatınız yaklaştı dedi, üzülme dedi ama oradan Medine'ye döndü. seksen iki gün sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu. Yani Hazreti Ebu Bekir onu sezmişti. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir köşede ağlıyor. Resulullah aleyhisselam gitti. Sen neden ağlıyorsun? Dedi ki vahiy kesildi. Allah bizimle konuşmayacak. İrtibatımız koptu. Üzülme ey Ömer dedi. Kur'an okursan Allah seninle konuşmuş olur. Dua edersen sen Allah'la konuşmuş olursun.
Bir insan daraldığında, bunaldığında bir dostla konuşma ihtiyacı hisseder. Allah'la konuşmak istemez misiniz? Kur'an okuyun, Allah size konuşsun. Dua edelim, biz Allah'la konuşalım. Bizi yanlış anlamaz, derdimizi kimseye söylemez. Yine mi sen geldin demez. Hesapsız rızık verir, gönül zenginliği verir işte bize inşallah. Sureye adını veren bu olay işte bir adayış kıssası. İnşallah daha sonraki bölümlerde Hazreti İsa'yı anlatırken Hazreti İsa'nın doğumunda e, Meryem suresindeki bu ayetleri tamamlayacağız inşallah. Bu akşam bir şey öğrendik. Dedik ki sureye adını veren İmran ailesi kimmiş Yasin? Hazreti İsa'nın annesi Meryem, onun annesi Hanne, babası İmran.
Meryem.
Bir adayış var. Kim kimin kapısına adanırsa adak değerini adandığı kapıdan alır. Sabahleyin kalkıp düşüneceğiz, diyeceğiz ki ben ömrümü kime adadım? Mükafatı oradan alacağız. Rabbim kendi yoluna, kapısına adanan, yalnız ona kul olanlardan eylesin bizi. Kapında kul var, sultandan içeri. Asıl sultanlık secdedir. Secdede kulluğun zirvesine çıkıyoruz. Rabbimizi hatırlıyoruz inşallah. Kısa bir ara verelim. Sonra son bölümümüzle tek bir salavat ilahi hadisi şeriflerle beraber olacağız. La ilahe illallah tevhid zikrimizi, salatü selamlarımızı beraber söyleyeceğiz. Çayları tazeleyelim ve burada olalım inşallah.